Birlikte mükemmel şahanemize mükemmel şahaneleri yapıyoruz. Ve Deniz de burada. Arkadaşlar bir sorun olmuş olabilir. Survival'ı unutmuşum da. Neyse siz işinize bakın. Videonun keyfinde bakın. Bakın arkadaşlar, burada bizim zenginin bir tane arabayı seçeceğiz. Hangisi? Bak.
Bakın arkadaşlar, bu bu yeşil araba. Bakın.
Ben yeşil arabanın içi siyah. Bunun, bunun içi kıpkırmızı. Bunu daha çok beğendiyseniz yorumlara yazın.
Hop, çarptım.
Bu ye, tabii ki de bu sarı, bu mavi, bu da turuncu. Değil mi Deniz?
Aynen.
Bu arada arkadaşlar bunların canı var. Bak böyle canları. Arkadaşlar biz yeşili seçtik. Siz?
Hayır, yeşili ben öylesine göstermek için.
Ha, tamam.
Biz siyah seçtik arkadaşlar. Siyah çok güzel.
Bence de çok güzel.
Çok.
Bakın yorumlardan bir tanesi siyah çok güzel demiş deme Deniz.
Evet.
Hemen o siyahı alıp videomuza başlayalım da şu ne?
Gel bin.
Ketçap mı bu?
Ne ketçapı? O zaman arkadaşlar sürüyorum.
Ketçap gibi bir şey.
Oha!
Bu ne Deniz? Ketçap mı? Ne? Ağzıma mı sıkabiliyoruz? Bu ne keç?
Uf, hepsini sıyırdım ha. Ne?
Ketçap. Ketçap gibi bir şey.
Şu mu?
Aynen.
Şu oğlum, o ekran ya. O ekran.
Hayır. Ee, bak bu böyle ya.
Altınlar var arkadaşlar.
Ee,
Şu ekran mı diyorsun?
hayır ekran değil. Şunu ketçap mı ne?
Oğlum o bu kurşun kurşun. En son bana sıkmışlardı.
Ha tamam. Lan! Ekran brrrr oldu.
Ne oldu?
Siz de fark ettiniz mi arkadaşlar?
Olmuş olabilir.
Oldu bile. Bak. Bak.
Oha.
<laughs>
Aldırma.
Ben o şekilde yapacağım.
Tamam, şimdi gerçekçi modda süreceğim. Biraz önce üst moddan sürüyordum. Oo, dur, oha, mavi arabanın içinden geçtim.
<laughs> Arkadaşlar şimdi şu ket kurşunu bir bırakalım. Deniz de şuraya koysun ya. Deniz de şuraya. Deniz şura şura.
Aa, orasıydı.
Şurası. Ama hot değişik by. Hot. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın ve yorumlarda yazmayı unutmayın. En çok limon seviyorsanız limon rengini alırız bak.
Yani yeşil değil, sarı.
Aynen öyle. Ben sarıyı da deneyeceğim. Zaten iyi sürdüğüm için. Drift atabiliyorum bakın.
Birazcık bugün şiveri oldum. <laughs>
Ulan oha, nereye gidiyorsun?
Oo, bak driftlerime işte öyle şerif yaparım.
Uf, oha. Lan nereye gitti çocuk? Oha, buraya ışınlanmış. Lan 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 çarpacak bana manyak ya. Gel oğlum gel gel.
Arkadaşlar zıplayalım. Zıpladık.
Oh, biraz önce arkadaşlar otomatikman e, eğil zıpla yapıyordu.
Bakın arkadaşlar böyle yaparak da döndürebiliyoruz arabayı. Arabayı döndürdük. Ve denize çarpacağız.
Hadi çarp.
Çarptım çarptım.
Hey!
Arabaların içinden geç. <laughs> Hey, go.
<laughs>
Anga.
Şehre geldik. Dur dur <laughs> dur, sakin ol.
Anga.
<laughs>
Anga. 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 Evet arkadaşlar.
Fark et oğlum.
Fark edelim.
Fark edelim.
<laughs>
<laughs> Oğlum lan drift atma artık. <laughs> Tamam in. Güzel.
Driftle drift yaptım. Evet arkadaşlar hemen o zaman videomuza geçip silah ne alaka? Bir mermimiz. Kurşun.
Bana at, bana at.
Bu ne, tavuk mu?
Bana at demiştim. Düdük. Ne vuruyorsun ya? Hayırdır?
Çok az canım kaldıysa.
<laughs> Hiç kalmadı.
Tamam tamam dövüşmeyecek oğlum ya.
Tamam.
O zaman hemen videomuza başlıyoruz. Yalnız sizi doğru.
Yes.
Evet arkadaşlar.
Lan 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 ne oluyor?
Şimdi bu etmeden videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar ya bu denizde televizyon izleyeceğiz biz.
Sen de otur.
Bir tane. Lan nasıl değil? Şikike. Oturdum.
Sonunda. Otur.
Oturduk. Ya oturulmuyor. Tek kişi oturabiliyor. Lan kırıyoruz.
Dur.
Kırıyoruz.
Dur.
Oturmuyor ki.
Neyse neyse. Oturayım bari. Oturacağım oturacağım.
Otur.
Oturdum.
Ben yukarı çıkıyorum.
Tamam. Ben de televizyon izliyorum. Oh yeah. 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 Ben de geliyorum ya. Ne yapıyorsun? Bu ne? İçinde ışık var. Ne yapayım? Oraya otur. Ben de oraya oturayım bari.
Sen de aşağı kata otur.
Tamam. Oturduk. Oh be. Ne güzel iz izleyemedim daha. Ne diyorum ben? Kumandayı da alayım. Oh be, kumandaya bastım. Oha! Direkt! Brawl Stars Mehmet abi başladı. <laughs> Ya Mehmet abi diyorum. Kamil amca başladı. Kamil amca Brawl Stars'ta yüz elmas sahip olmuş. Nasıl? Kamil amcam Deniz yeter. Bunu bana yapmayı lütfen bırak da slime'lar geliyor. Bıktım. Slime'lardan bıktım <laughs> ben. Slime'lardan bıktım. Sanki ben bir slime'ım ki. Ha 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 ha. Ningolongo. Cingolo, cingolongolo. Bence bengolonun sonlarıyla. Sor tak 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 tak. Neredesin? Ben buradayım.
Deniz.
Bam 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 bam. Bu tam bir düdük. Buradan bana gelemez işte. Deniz slime. Geliyor.
Geleceğim, merak etme.
Gel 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 gel. Zaten slime ev değil. Otoban.
Otoban burada.
Evet. Şu siyah arabayı da aldın şimdi. Kötü araba sürdüğün için ben süreyim.
Hop. Bunu mu?
Aynen.
Gel. Dur. Bir sen sür. Ben sürmeyeceğim.
Bindim.
Dur dur dur. Bekle beni bekle.
Gel.
Otur.
<laughs> Buraya değil.
Lan otur. Dur.
Oturmuyor.
Otur. Otur.
Oturdum.
Yes, oturdun. Eve gidelim şu arabayla bari. Zaten bizim araba.
Hmm. Yine.
Aynen yeni.
Oo, bu arada ben takas ettim arabayı.
Hepsine sayk attım. Tamam. Sayk attık. Ee, arabamızı.
Dikkat et. Hayvan gibi sokma. Tamam. Oldu. İnelim.
Aynen. Oo, güzel fark etmişim.
Oha.
Çok iyi fark ettim.
Aynen. Gel bizim diğer arabayla gezintiye çıkalım.
Ben yalnız kumandayı kendim yanımda taşıyordum.
Aferin sana.
Kumandayı koyayım bari. Gezme. Ben sürürüm.
Dur bekliyorum, arabayı çıkartıyorum.
Ben biniyorum. Bindim ben. Ben bir tane arabaya bindim, sen ikinci arabaya bindin.
Yarış mı yapacağız?
Evet, çünkü az önce fark ettiğim araba bizimdi. Sen diğer arabayla geldin.
Eşitlenmesi için gerçekçi modda yapacağım. Ama hala eşit değil çünkü senin araba daha güçlü. Oha. Başla. Otobana ilk giden kazanır. Otobanın sonuna yani. Hop geldim.
Ben gelemedim. Çoktan hop
Park etmen de lazım ama.
geldim.
Park et. Ben park ettim. Ama o zortlak gibi. <laughs>
<laughs> Ya evimize fark edeceğiz.
O zaman geri mi döneceğiz?
Aynen.
Ama daha başlamadık.
Başladık.
Başla.
Geldim.
Lan! Lan yuh!
<laughs>
<laughs> Işınlandı yalancı. O zaman iyi madem önü ben alıyorum. Öne ben geçiyorum. Hayır lan hayır. Ön tarafa ben park edeceğim.
Tamam. Git. Git araba.
Lan sürsene. Arka tarafa.
Ben.
Aynen arka tarafa.
Ya çocuğun arabası var burada, ne yapayım?
O şekilde götürmeyeceğim. Belki bu Mercedes lan. Bilmiyorum.
Çocuğun arabası var orada, ne yapayım ben?
Dur. Ee, bekle.
Şuraya mı?
Evin tam arkası.
Tamam. Orada da ama şey var. Neyse, korkarlar.
Okul. Aynen.
Evet. Güzel arabamı park ettim.
Ben de çok açım.
Lan söyleseydin ya.
Şu an, şu an açım şu an.
Emre dün söylesin.
En azından karpuz varmış.
Çocuğuna gittim. Dur lan dur dur o çocuğun dur. Çocuk tatile çıktı. Ha lan al lan al al. Bir şey olmaz.
Bizim bizim oğlum.
Yok lan çocuk yetiştirmiş.
Ha bizim için ya.
Bizim için yetiştirmiş aynen. Dur bekle ben alayım, sen eve git sen eve git.
Bak hani kapayı kayayı açan kayayı kapatmış oluyor ya, işte o kaya budur bak.
Çocuğuna gittim moral
Kaya bu. Bunun ismi kaya. Anladın mı?
Lan bu kaya mı?
Evet.
Ya bir yürü git ya.
<laughs>
Ben karpuzumun ikisini yedim.
Ben hiçbirini yemedim. Şu an bir tanesini yedim. İki tanesini yedim.
Biraz daha yemen lazım.
Son bir tane mi kalsın? Ama sende üç.
Yemen lazım.
Üç tane var sende. Ee.
Ya.
Neyse çocuk kızmaz ki. Sen niye yaz? Oğlum ne yapabiliyoruz?
Ben halk ekmeğe gidiyorum ve bir tane e ekmek alacağım, tamam mı?
Sen görmemişsin. Ne yapabiliyoruz?
Sen yok sen evde kal. Biraz dinlen evde.
Tamam, karpuz da dinleneyim.
Ben de halk ekmekten bir tane ekmek alıp geleyim. Halk ekmek. Orada.
Karpuz. Like atmayı, abone olmayı unutma. Yorum yazmayı unutma. Ne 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 ne.
Oha, burada satış yapmış.
Ay. Ben biraz ben çok sıkıldım. Bir geleyim. Ya. Pasta ne alaka acaba? Deniz pasta buldum ben.
Nereden buldun lan?
Yerden. Yiyek mi? O.
Al lan zaten ben aldım onu. Hiç kimse yok ya beleşten.
Paralarını çalak.
Hayır.
<laughs>
Çal lan çal çal.
Hapse gitmeyeceğiz. Ha- haberleri olmaz oğlum. Pastayı yiyek mi? Hani ikimizin de doğum günü şu an ya, o yüzden.
En
Ne alaka? Benim doğum günüm değil ki. Senin doğum gününe az kaldı sadece.
az kaldı da o pastayı yere koydum, mükemmel.
Düdük müsün sen ya?
Kırıldım, mükemmel.
<laughs>
Kırınca zaten yok olduğunu bilmiyordum.
Aferin. Yani bir tane pasta almam lazım.
<laughs> Hayır.
Sen al, ben eve gidiyorum.
Dede hiç kızmadığı için dedenin evinden alacağım.
Dikkat et ama dede gelebilir her an bak. Çünkü dede ışınlanabiliyor.
Vallahi mı?
<gasps> Evet.
Tamam.
Işınlanmaz inşallah.
İnşallah. Ancu.
Oğlum bizim evin arkasındaymış ya. Hastane.
Hangi velet? Ben velet. Acaba kurabiye mi alsam yoksa on, on yedinin iki tanesini mi alsam? İki tane. İki tane şundan alayım. Bir tanesini Deniz'e paylaşırız. Zaten akşam olmuş. Deniz!
Efendim.
İki tane balık aldım.
Somon mu?
Aynen. Bir tanesini sana vereceğim. Al.
Seni göremiyorum.
Buradayım, buradayım.
Göremiyorum. Baglandı baglandı hocam, hakikaten baglandı.
Ya of ya. Ben zıplıyorum bak.
Vur bakayım bana.
Of. Minecraft bug'ları.
Dün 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 dün.
Artık videonun ismi Minecraft bug'ları arkadaşlar.
Du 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 du.
Lan ben buradayım, arkandayım. Lan ben buradayım.
Senin ananı.
Hayır ben buradayım.
Senin ananı.
Arkadaşlar Herobrine yanımızda. Bu videodan bu kadar olsun.
Oğlum acil aslında bir durum da. Yani sen şu an buradasın. Dibine girdim senin. Ama bak bu kişi var ya, bu sahte olan.
Ee, ama ben buraya gelsem de yine de
Buradasın şu an değil mi?
ee, şuradayım. Bu ne? Bu ne?
Ah şapkam.
Bir dakika.
Hmm.
Arkadaşlar Herobrine geldi. Zaten Herobrine geldi. Bakın gözünü kırpıyor. Kırpacak bak. Herobrine geldi arkadaşlar.
Kırptı, ben de kırptı abi. Ben de kırpıyor.
Bende de Herobrine geldi de.
Kırptı. Kırptı, ben de kırptı kırptı.
Bende de Herobrine geldi. Çok mod yüklediğimiz için mi yoksa başka bir şey?
Hayır, onunla ilgili değil ya.
Neydi?
Arkadaşlar sen sizce
Şurada beyazlık var. Ha, olabilir. Sence
Arkadaşlar sizce neden? Bakın normalde Demir'i şu an ben göremiyorum. Ama o beni görüyor. Sanki ben paralel evrene geçmişim gibi bir şey var arkadaşlar.
sanki ben hayaletim, ölmüşüm, klonum burada kalmış bir hayaletim, denizi izliyorum bunun gibi.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir survival yapayım.
Büyük ihtimalle ben farklı bir evrene geldim.
Survival yapayım bak. Arkadaşlar bakın. Ee, bir dakika, az önce sen... Lan! Oha, sen oraya vurunca benim canım gidiyor. Vur. Lan. Vurma. Son iki kalbim kaldı. Bir canım. Canım dolmadı. Evet. Bak ben buraya geldim.
Vur bana. Dur. Dur.
Son bir kalbim kaldı.
Dur vurma.
Son bir kalbim kaldı.
Sana vurursam ne olur?
Ölürüm.
Zaten gerek gerek olan da bu. Bu olmalı.
Bütün şey eşyalarımı al.
Buradasın. Bekle. Eşyalarını mı alayım?
Evet.
Şimdi gel.
Yaratıcılık yapacağım ama gelirsem bütün oyunum silinebilir.
Gel.
Belki yine lanetli,
Oyun kasayabilir.
yine sorun lanetli şeyler her gün oluyor arkadaşlar. O yüzden ben bu videoyu kesiyorum her gün. Bazı videolarımı. Bak ben buradayım. Ona rağmen aa, bu Herobrine, Herobrine'den kaynaklı. Herobrine'ın kaynaklı sütüne girmişiz biz. Vallahi Herobrine bizi çalkalıyor.
Demir, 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 demir.
Ee, bu arada ben hiçbir şey yapmıyorum. Ona rağmen arkadaşlar hiçbir şey yapmadığımı biliyorsunuz. Yani bir şey yapıyorum da. Mesela denizde bir şey yaptığımı görünmüyor. Ama bu çok ürkütücü.
Evet arkadaşlar, ben demir e, şu an hiç hiç veya hiç ama hiç hiçbir şeyini duymuyorum artık.
Bence Deniz başka bir başka bir varlığa girdin.
Farklı bir evren tamamen.
Herobrine evreni.
O evren Herobrine'in uzayı. Hiçbir şekilde bu evrenden çıkamıyorsun. Kilitleniyorsun bu evrene. Tamam mı? Kafamı sallıyorum yine olmuyor. Çünkü bu evrende kilitli kaldım. Bu benim bir gün başıma gelmişti. Hmm, bilgisayarda Minecraft oynuyordum.
Bak. Kasıyor. Evet, artık kasmaya da başladı. Arkadaşlar bunun sebebi ne olabilir? Yorumları yazın. Tekrar girmeyi deneyeceğim.
Bu arada arkadaşlar ben bu sebebini bildim. Herobrine'dan kaynaklı bir şey ama onun ismi bilinmeyen bir varlık ismi. İsmi budur. Oyunu lanetliyor ve Mojang da oyuna yağmur yağdırıyor. Bir dakika. Deniz'in burada doğmasının imkanı yok. Çünkü
Yatakta doğmam gerekiyordu. Ama en son buradaydım. Demek ki burada doğmalıymışım. Bu doğru. Bunda bir sorun yok.
e, yok evet ama Herobrine'dan kaynaklı bir şey var. O da Herobrine kaynağı. Belki de Herobrine bana dokundu. Çünkü sen bu varlıkta... Ah yes, sonunda düzeldi. Evet sonunda. Bu varlıktan çıkmayı başardın. Kilitlendirmenden çıkmayı başardın.
Evet.
Ve Mojang da artık senden bıktı. Moj- Mojang seni kilitlemişti.
Kesin.
Bence.
Bekle, bu arada şunların hepsini almalısın.
Tamam. Do you speak English? Dört bacaklı. Do you speak Türkçe? Arkadaşlar bu video ismi Lanetliler.
Neden?
Çünkü artık lanetliler oldu. Ya. Lanetlileri Denizle Demir'i başlarda koyalım ismine.
<laughs> Komik olur.
Denizle Demir lanetlilerin içinden geçiyor yazalım. Ne yazalım?
Hmm, laneti. Bunu sonra düşüneceğiz.
Laneti lanete uğradım.
<laughs>
Olur mu?
Çok saçma.
Nasıl olsun?
Ben yani videodan sonra da denerim.
Tamam. Arkadaşlar. Zaten uykum geldi. Ah. Görüşürüz arkadaşlar.